Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Size söz verdiğim gibi denememiz bugün hazır. Yine farklı farklı kaynaklardan hazırlandı. Bakalım durumlar nasıl biliyorum. Çok fazla sayıda deneme istiyorsunuz ama inanın zamanım olmuyor değerli arkadaşlarım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Şöyle yapalım. Bakalım soru bizden ne istiyor? Diyor ki Metehan'ın M.Ö. 187 tarihinde Çin İmparatoriçesi'ne yazdığı mektupta yer alan bir ifadelere bakılarak Asya Hunları ile ilgili olarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bakalım neymiş? Irmaklar ve göller arasında doğdum. Geniş yaylalarda sığırlar ve atlar arasında büyüdüm. Kendimi sık sık sınır boylarında buldum. Bakalım ne gibi bir yorum yapabiliriz? Göçebe yaşam tarzını benimsedikleri. Çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz. Irmaklar ve göller arasında doğdum. Geniş yaylalarda sığırlar ve atlar arasında büyüdüm diyor. Tamam, doğrudur. Savaşçı bir toplum oldukları. Kendimi sık sık sınır boylarında buldum diyor Metehan. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemiydi biliyorsunuz ki. Doğrudur. Komşu ülkelerde ticaret yaptıkları. Ticaretle alakalı bir şey burada yoktur değerli arkadaşlarım. O yüzden buradaki cevabımız 1 ile 2 olacaktır. Devam edelim. Kavram sorumuz var. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Tamamız. Türkiye Selçuklu Devleti'nde idari teşkilatla ilgili yukarıdaki kavramlardan hangisinin tanımı yanlış verilmiştir? Gulamhane saray içinde sultanın hizmetkarlarının yetiştirildiği yerdir. Tamam. Gulamhane saray zaten saray muhafızlarıdır. Naibi saltanat sultanın devlet merkezinde olmadığı dönemlerde ona vekalet eden devlet adamı. Naip vekil demek zaten. Tamamdır. Pervane arazi işlerinden sorumlu olan ve arazi beratlarını düzenleyen görevlidir. Divanı pervane de var değerli arkadaşlarım. Arazi işlerinden sorumlu olan divandır. Reisül Bahr sultanı koruyan merkez ordusunun en büyük komutanına verilen ad. Şunu bir bırakalım. Hacı Hüccap saraydaki tüm görevlilerin idaresinden sorumlu olan görevlidir. Doğrudur. Ancak sevgili arkadaşlarım, bahr ne demek? Deniz demek değil mi? Oradan çıkarabilirsiniz. Reisül Bahr donanma komutanı demektir. Yani sultanı koruyan komutan değildir. Buradaki cevabımız D şıkkıdır. Yanlış bilgi. Şu soruya dikkat edelim. Farklı bir soru. Duymuş musunuz bilmiyorum. Şimdi Haçlılara karşı gösterdiği başarılardan dolayı Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine adlı şiirinde şarkın en sevgili sultanı olarak nitelediği hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradaki cevabımız tabii ki Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri alan Selahaddin Eyyubi'dir. Sultan Baybars Moğolları durdurdu biliyorsunuz ki. Torunoğlu Ahmet Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'nin kurucusudur. Torunoğullarının kurucusudur. Muhammed bin Togaç Akşitlerin kurucusudur. Gazneli Mahmud Gaznelilerin en parlak dönemidir. Hindistan'a sefer düzenlemiş ve kast sistemini çökertmiştir. Buradaki cevabımız Selahaddin Eyyubi olacaktır. Devam ediyoruz.
Diğer sorumuz şu şekilde. Köylünün bu uygulamaya rağmen toprağını boş bırakması veya toprağını terk etmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Osmanlı Devleti'nde devlet tarafından kendisine toprak verilen köprü toprağını 3 yıl üst üste boş bırakamaz ve toprağını nedensiz terk edemez. Burada üretimde sürekliliği sağlamak istiyor değil mi Osmanlı Devleti? Ancak bu durum karşısında köylü niye toprağını terk ediyor? Yani bir sistem var ve köylü bu sistem karşısında niye toprağını terk ediyor? Şimdi bakalım. Ayaklanmalar yaygınlaşırsa toprağını boş bırakırlar mı? Bırakırlar. Örnek verelim, Celali isyanları. Güvenlik ve asayiş sorunlarının çoğalması keza aynı şekilde. Miras paylaşımlarının tarım üretimini azaltmasını bırakalım. İklim koşullarının ağırlaşması en önemli etkenlerden biridir. Vergilerin adaletsiz şekilde toplanması keza aynı şekilde Celali isyanlarıdır. Ancak değerli arkadaşlar, miras paylaşımlarının tarım üretimini azaltması köylünün toprağını terk etmesine olanak sağlamaz. Cevabımız C şıkkı. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı tarihinde aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle tahta çıkacak veliaht belirlenmiş ve kardeş katli uygulaması fiilen sona ermiş? Yani 1. Ahmet dönemine gideceğiz. En son veraset orada değişti biliyorsunuz ki. Kanunname-i Ali Osman, Fatih Sultan Mehmet, Mecelle-i Ahkam-ı Şerriye, mecelledir sevgili arkadaşlarım, hazırlanıyor. 2. Abdülhamit döneminde uygulanıyor. Kanun-i Esasi'nin meşrutiyetin ilanı sonrası rejimi değiştirmesiyle. Sevgili arkadaşlarım, burada verasetle alakalı bir şey arayacağız. Yani rejimle alakalı bir şey aramayacağız. Ekber Elçi sisteminin uygulanmaya başlanmasıyla bırakalım. Senedi İttifak 2. Mahmut döneminde ayanlarla imzalandı. Buradaki cevabımız en yaşlı bir bilgilinin tahta geçmesi durumudur. Diğer sorumuz şu şekilde. Diyor ki Osmanlı sanatında önemli yerleri olan Levni, Şeyh Abdullah, Kara Mehmet ve Itri gibi sanatçıların faaliyet gösterdikleri sanat dalları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi sırasıyla gidelim. Levni, Lale Devri'nin en önemli nakkaşlarından biridir. Doğru, minyatür. Şeyh Abdullah, hattatların piri. Kara Mehmet, tezhip ustası. Itri, müziğin şeyhi olarak bilinir. Buradaki cevabımız resimdir. Diğer sorumuz şu şekilde şimdi. Osmanlı Devleti'nde uygulamalarından hangileri zengin bir bürokrat sınıfının oluşmasını engellemiştir? Yani feodalitenin önüne geçen bir durum arayacağız. Müsaade usulü var mıdır? Vardır. Fatih Sultan Mehmet müsaade usulünü getirdi. İltizam sistemi feodallerin önünü açan sistemdir. Çünkü topraklar belli bir süre karşılığında kişilere bırakılırdı. Bunu eledik. Toprakların çoğunluğunun devlete ait kabul edilmesi, biz buna miri topraklar diyoruz. O yüzden cevabımız burada 1 ile 3 olacaktır. Diğer sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde kurulan Derbent Teşkilatı, kervansaraylar ve taşımacılığı meslek edinen mekkariler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Hani deriz ya, menzil ve mekkari teşkilatı. Ulaşım ve taşımacılık. Bu durum bizi neye götürür? Tabii ki ticarete götürür. Yargı için kadı, kazasker, din, şeyhülislam, kültür, eğitim, müderrisler. Buradaki cevabımız ticaret.
Diğer sorumuz bakalım. Osmanlı Devleti'nde parlamenter sistemi aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde geçilmiştir? Meşrutiyet yani parlamenter monarşi hükümdarın yetkilerinin anayasa ve halk oyuyla seçilen meclis tarafından kısıtlandığı yönetim biçimidir. Tarihimiz 1876. Bu tarih bizi hangi padişaha götürür? Tabii ki Maarifperver'e götürür. 2. Mahmut döneminde biliyorsunuz ki Senedi İttifak imzalandı ve padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı. Abdülmecit döneminde Tanzimat ve Islahat fermanlarıyla padişahın yetkileri tekrardan kısıtlandı. Abdülaziz döneminde mecelle hazırlandı, memleket sandıkları, Robert Koleji gibi önemli gelişmeler yaşandı. 5. Murat zaten 3 ayda, yani en kısa sürede tahta kalan padişahtır. 3 ay kalmıştır değerli arkadaşlarım. Buradaki cevabımız Maarifperver olacaktır. Diğer sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle ayanlar padişaha bağlı kalacakları ve merkezi otoriteyi korumaya yardımcı olacaklarını sözünü vermiştir? Sanırım bunu az önce çözdük, bilgi de verdik. Tanzimat Fermanı 1839. Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okundu. Islahat Fermanı 1856. İkisi de Padişah Abdülmecit dönemidir. Buradaki amaç azınlıklara geniş ayrıcalıklar vermekti. Kanuni Esasi Mithat Paşa tarafından hazırlandı. Senedi ittifakı bırakalım meşruti yönetime geçirmesi 2. Abdülhamit dönemine tekabül etmektedir. Buradaki cevabımız Senedi İttifaktır. Tarihimiz 1808 değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Yine kavram sorumuz var. Şöyle yapalım. Bakalım şimdi. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda oluşturulan açılan aşağıdaki kurumlardan hangisinin açıklaması karşısında yanlış verilmiştir? Okumayı unuttuk ya. Encümeni Daniş. Açılması düşünülen Darülfünun'da okutulacak kitapların hazırlanması, eğitim öğretimin geliştirilmesi ve bilim politikasının belirlenmesi amacıyla Abdülmecit döneminde oluşturulan komisyon. Doğrudur. Encümeni Daniş'in başında zaten Mustafa Reşit Paşa vardı. Mektebi Marifi Adliye devlet memuru yetiştirmek amacıyla 2. Mahmut döneminde açılan kurum Enderun kaldırılmıştı biliyorsunuz ki. Darüşşafaka göçler, hastalıklar ve ölümler nedeniyle kimsesiz kalan çocuklar için 5. Mehmet döneminde açılan kurumdur. 5. Mehmet döneminde açılmadı değerli arkadaşlarım. Bunu bırakalım. Muallimhane-i Nüvvab hukukçu yetiştiren okuldu Abdülmecit. Tamamdır. Darülmuallimat Kız Öğretmen Okulu Abdülaziz. Sevgili arkadaşlarım, Darüşşafaka 5. Mehmet döneminde değil Abdülaziz dönemindedir. 5. Mehmet döneminde açılan Darül Eytam'dır. Yetimler yurdu. Diğer sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde faaliyet yürüten yukarıdaki eğitim kurumlarından hangilerinin giderleri merkez hazine tarafından karşılanmamaktadır? Karşılanmaktadır diye okudum ha. Şimdi Şehzadegan ve Enderun mektepleri ikisi de merkez tarafından. Ancak medreseler sevgili arkadaşlarım vakıflar tarafından giderleri karşılandırdı. O yüzden cevabımız yalnız 3'tür. Zor bir soru değildi bence.
İnkılap tarihine geldik şimdi. Umarım buraya kadar iyisinizdir. Sorular ÖSYM'ye uygun bir şekilde hazırlandı değerli arkadaşlarım. Yani ben kolay ve zor diye ayırt etmiyorum. Şimdi diyor ki Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması ile aşağıdaki yerlerden hangisini kaybetmiştir? Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetti. Cevabımız burada Trablus yani Libya'dır. Cezayir 1830 yılında Fransızlar tarafından işgal edildi. Mısır'ı alan İngilizler oldu. Arnavutluk 1. Balkan Savaşı sonunda bağımsız oldu. Yunanistan 1829 Edirne Antlaşması ile bağımsız oldu. Görüyor musunuz? Fırsattan istifade Cezayir işgal ediliyor. Bağlantı kurabilirsiniz. Cevabımız Trablus. Diğer sorumuz şu şekilde. Volkan Gazetesi'nin yazarı Derviş Vahdettin'in tahrikleri, Serbestlik Gazetesi'nin baş yazarı Hasan Fehmi'nin öldürülmesi, orduda alaylı mektepli çekişmesinin artması ve bazı kesimlerin meşrutiyetin ilanına tepki göstermesi sonucunda 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nde yaşanan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız tabii ki 31 Mart vakasıdır. Şu kişiyi unutmayın, Hasan Fehmi. Kuleli olayı. Padişah Abdülmecid'e suikast girişimi, Çırağan olayı, 5. Murad'ı tekrardan geri getirme, Baba Ali baskını, İttihat ve Terakki'nin yönetimi el koyması, Edirne olayı ile 2. Mustafa'nın tahttan indirilmesidir. Buradaki cevabımız 31 Mart vakası olacaktır değerli arkadaşlarım. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ve Almanya'nın 1. Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesini açarak amaçladıkları arasında yer almaz? Kafkas cephesi niye açıldı? Enver Paşa, Orta Asya Türkleri ile bağlantı kurmak doğrudur. Turancılık fikri, tüm Türkleri tek çatı altında toplamak doğrudur. Orta Asya'daki Türkleri. Brest-Litovsk Antlaşması'nın hükümlerini geçersiz kılmak bırakalım. Bakü petrollerini ele geçirmek en önemli etkenlerdendir. Rusya'nın güneye inmesini engellemek. Sevgili arkadaşlarım, Kafkas cephesi açılırken <laughs> Brest-Litovsk Antlaşması henüz yoktu. 1918 yılında Bolşevikler tarafından savaştan çekiliyor Rusya. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Kafkas cephesinin kapatmasına sebep olmuştur. Sebebiyet vermiştir. Yani cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki ayaklanmalardan hangisi İstanbul hükümeti tarafından çıkarılmıştır? Kuvayi Seyyare Çerkez Ethem'in birlikleridir. Kuvayi İnzibatiye'yi bırakalım. Pontus azınlıklar tarafından çıkarılan ayaklanmadır. Demirci Mehmet Kuvayi Milliye tarafından çıkarıldı. Şeyh Said Cumhuriyet'in ilk yıllarında rejime karşı çıkan ilk isyandır. Buradaki cevabımız Halifelik ordusu olarak bilinen Kuvayi İnzibatiye'dir. Diğeri ise zaten Ahmet Anzavur'du. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi milli mücadele sırasında yaşanan olaylardan biri değildir? Bakalım, Mustafa Kemal'e gazilik unvanı ile mareşallik rütbesi Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonraydı. Doğru mudur? Doğrudur. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası 1921 Anayasası yani Teşkilat-ı Esasiye. Tekalifi Milli emirleri kim tarafından çıkarıldı? Mustafa Kemal tarafından Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra çıkarıldı. Neye bağlı olarak? Başkomutanlık Kanunu'na bağlı olarak. Ancak devlet başkanlığı sorununun çözülmesi Cumhuriyet'in ilanından sonraydı sevgili arkadaşlarım. Cumhuriyet ilan edildikten sonra hükümet bunalımının önüne geçilmişti.
Diğer sorumuz yani Lozan'dan sonraydı tabii. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM'nin iç isyanları bastırmak için aldığı tedbirlerden biri değildir? Atatürk, Nutuk'ta milli mücadeleyi etkileyen iç isyanlar için bütün memleketi karışıklık ateşleri içerisinde yakmış, hıyanet, cehalet, kin ve taassup dumanları bütün vatan semasını yoğun karanlıklar içinde bırakmıştı demiştir. Rıfat Börekçi fetva yayımlayacak. İstanbul hükümeti için Dürüzade değil mi? Tamamdır. İstiklal mahkemeleri kurulacak. Yargılama. İstanbul hükümeti ile Amasya görüşmelerini gerçekleştirme bırakalım. İrşat heyetleri TBMM döneminde kurulmuştur değerli arkadaşlarım. İhaneti Vataniye aynı şekilde. Aynen değerli arkadaşlarım. Amasya görüşmelerinde TBMM yok ki. Temsil heyeti var. Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Bekir Sami Bey gidiyorlar. İstanbul hükümetini de temsil eden Hulusi Salih'ti. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Aşağıdaki savaşlardan hangisinin TBMM'nin gücünün artmasında etkili olduğu savunamaz? Yani olumsuz bir durum arayacağız. Birinci İnönü kazanıldı. İsmet İnönü generalliğe terfi etti. İkinci İnönü, siz orada sadece düşmanı değil milletin maküs talihini de yendiniz. Gediz taarruzunu bırakarım. Melhame-i Kübra, Sakarya Meydan Savaşı ya da Büyük Rum kazanıldı. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Rum sındığı, Büyük Taarruz. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Doğrudur, olumlu. Ancak Gediz taarruzu başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra düzenli ordunun kurulma kararı alınıyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Gücü arttırmaz. Devam edelim. İlkeleri artık öğrenmişsinizdir. Hangisi milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilebilir? Türk dilinin yabancı dillerin etkisinden kurtarılmaya çalışılması. Ne demiştik? Türk, Türkçe, Türkiye varsa milliyetçilik. Miladi takvim batıyla uyumu sağlamak içindir. 2'yi eledik mi? Eledik. Orta Asya Türk tarihinin araştırılması. Soyadı kanunu niye var? Çünkü soyadları Türkçe olacaktı. O yüzden cevabımız 1, 3 ve 4. Bu kadar. Zorlanmamanız lazım artık değerli arkadaşlarım ilkelerde. Çünkü kesin sorudur. Dikkat etmemiz lazım. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında laik ve ulusal bir kimlik oluşturmak amacıyla yapılan çalışmalardan biri değildir? İnşallah düşmediniz. İnşallah düşmediniz. Buradaki cevabımız A şıkkıdır. Medeni Kanunun kabul edilmesi 1926. Doğrudur. Kadın erkek eşitliği sağlandı. Laiklik. Halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924. Laiklik. Latin alfabesine dayanan yeni Türk alfabesi 1928. Ulusal kimlik. 24 Anayasası'nda devletin dini İslam'dır hükmü çıkarıldı. Laiklik. Sevgili arkadaşlarım, Cumhuriyet'in ilk yıllarında diyor. Daha Cumhuriyet kurulmamış ki saltanat 1922 yılında kaldırıldı. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923. Cevabımız A şıkkı.
Devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Bakalım. 1 Temmuz 1926'da yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında gemi işletme hakkının Türk gemicilerine bırakılması aşağıdaki gelişmelerden hangisinin tamamlayıcısı niteliğindedir? Şimdi Lozan'da ne olmuştu değerli arkadaşlarım? Ekonomik bağımsızlık elde edildi. Kabotaj Kanunu şöyle bir durum gerçekleştirdi. Çayını içiyorsun, yanına kek geliyor. Yani neyin devamı niteliğinde? Kapitülasyonların kaldırılmasının devamı niteliğinde. Kapitülasyonlar kaldırıldı, kabotaj kanunu çıkarıldı ve böylece tam egemenlik, tam bağımsızlık kurulmuş oldu. Merkez Bankası sevgili arkadaşlarım 1930'dur. Önceki bir durumu arayacağız. Birinci 5 yıllık sanayi planının uygulaması 34-38, Teşviki Sanayi 1927, Montreux 1936. Cevabımız kapitülasyonların kaldırılması. Atatürk dönemi oldukça önemli. Dikkat etmemiz gerekir. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde sanat alanında yapılan çalışmalardan biri değildir? Sanayi Nefise Mektebi'nin Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürülmesi Padişah II. Abdülhamit dönemiydi biliyorsunuz ki. Darülbedayi İstanbul Şehir Tiyatrosu, Topkapı müzeye çevrildi. Darül Elhan konservatuvar tamamdır. Darül Eytam ne demiştik? 5. Mehmet demiştik değil mi? Yetimler Yurdu değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız E şıkkı. Dikkat ediyoruz. Devam edelim. Balkan Antantı'nın kurulmasında hangileri etkili olmuştur? Şimdi Milletler Cemiyeti dağılmadı. Böyle bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Milletler Cemiyeti 1920 yılında kurulmuştu biliyorsunuz ki. Balkan Antantı niye kuruldu? Çünkü Nazi ve faşizm yavaş yavaş yayılma politikaları güdüyorlardı. Nazi'yi aldık, yayılma politikasını da aldık. O yüzden Türkiye ile Yunanistan arasında ilişkiler yavaş yavaş gelişiyordu. Cevabımız 2 ile 3. Diğer sorumuz şu şekilde. Türkiye'nin böyle bir politika izlemesinde düşüncelerinden hangileri etkili olmuştur? Bakıyoruz. Türkiye 2. Dünya Savaşı'nın sonlarında Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. Şıklar arasında İtalya görürseniz İtalya yoktur. Çünkü İtalya 1943 yılında savaştan çekiliyor. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Amaç neydi? Tabii ki konferansa katılıp Birleşmiş Milletler'e üye olmaktı. Hatay 1939 yılında zaten ana vatana katılmıştı. Buradaki cevabımız C şıkkı olacaktır. Dediğim gibi bakın bir kez daha diyorum. Çağdaş Türk ve dünya tarihinden 3 soru gelecek ve siz gözünüz kapalı yapacaksınız. Bakın görün. Bu dediğimi unutmayın. Temeli 24 Şubat 1955'te Türkiye ve Irak arasında atılan, daha sonra İngiltere, İran ve Pakistan'ın katıldığı, SSCB'nin tepki gösterdiği Irak'ın çekilmesiyle 18 Ağustos 1959'da CENTO, Merkezi Antlaşma Örgütü adını alan teşkilat hangisidir? Tabii ki Bağdat Paktı'dır. Balkan Paktı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya. Sadabat Paktı 1937 2. Dünya Savaşı'ndan sonra değil. SEATO ABD'nin Uzak Doğu projesidir. Bağlantısızlar Bloğu Bandung Konferansı ile kuruluyor. Nehru, Tito ve Nasır'ın başkanlığında artık her şey başlayacaktı. Buradaki cevabımız Bağdat Paktı'dır. Sevgili arkadaşlarım, bağlantısızların amacı barışa katkı sağlamaktır. Zaten teşkilatta örgütlenme Belgrad Konferansı'nda gerçekleşecekti.
Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi 60-80 döneminde Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunlardan biri değildir? Şimdi Kıbrıs en önemlisidir. Ayşe tatile çıktı. Kıbrıs Barış Harekatı. Bülent Ecevit. Ege Adaları günümüzde de devam ediyor. Kıta sahanlığı sorunu yine keza aynı şekilde Yunanistan ile 60-80 yıllar arasında görülen sorun. Fır hattı sorunu, Yunanistan uçuş yerlerini kapatıyor. Kardak Kayalıkları 60-80 yıllar arasında değil değerli arkadaşlarım. Tansu Çiller dönemi yani 1995 dönemidir. Buradaki cevabımız E şıkkı. Kıbrıs'la ilgili sorun gelmese bile mutlaka bununla alakalı bir soru gelebilir. Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Umarım iyi yapmışsınızdır. Elimden geldiğince sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Beğenmeyi unutmuyoruz. Paylaşmayı unutmuyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Paylaşımlar gelmeye devam edecek mi? Tabii ki edecek. Ve şunu da unutmayın. Ben ayrım falan yapmıyorum sevgili arkadaşlarım. Zamanım olmadığı için deneme hazırlayamıyorum. Yani lisansa daha fazla deneme geliyordu. Çünkü daha fazla zamanım vardı. Ama şu anda biliyorsunuz ki ders veriyorum. O yüzden de fazla zamanım olmuyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.